Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu girişi yapmayalı bayağı olmuştu. Özellikle normal böyle hayatımdan kesitler sunamadığım artık kaçıncı hafta bilmiyorum. Hani hep böyle özel günler için çekmiştim. Ama şimdi merak etmeyin. Güzel bir vloga doyacaksınız. Öncelikle kucağımda bir şey var. Kesinlikle benden sonuna kadar para alındı bu arada. <laughs> Asla bunu reklam olarak söylemiyorum. Sena'nın bir tane işte tavsiyesi üzerine hadi giydir diye bir şeyden Instagram sayfasından şeyi gördüm. Ahmet çok istiyordu. Off-White Jordan collab çıkmıştı ceketleri, pantolonları falan. Ama her mevsimde görüşürüz canım. Her mevsimde ceket ya da işte o kalın eşofmanlardan giyilmediği için dedim ki en çok Ahmet ne giyiyor? İşte tişört giyiyor. O yüzden ona böyle bir Off-White Jordan koleksiyonundan bir tişört aldım. Çok iyi ve ne zaman sipariş ettim biliyor musun? Bir hafta önce. Amerika'dan geldi. Ne istersek bence söyleyebiliriz bu şekilde. Onlar zaten şöyle yapıyormuş. Mağaza fiyatına bakıyorsun web sitesinden. O parayı yolluyorsun. Adam gidiyor mağazadan alıyor yani. Çakma bir şey yok. Mağazanın fişini de gösteriyor falan. Neyse sizinle birazcık konuşacağım da buralara çok dolu ya. Bir saniye durun.
Güzel yere koydun. Aa, aa, gitti.
Titi.
Aç bakalım nereye gitti? Aa.
Ne o?
Bana verir misin onu?
Yok.
Mirel. Ne oldu ona?
Aa. Bye. <laughs>
Böyle bir toplayalım.
Neden yaptın ki böyle bir şey?
Dur bakalım.
Şş.
Dur yapma.
Mirel, niye yaptın bunu? Abi umarsızca arkasını dönüp gidiyor hep. Bak bak.
Onları da kesin diye.
Ağzına sokma. Sokma ağzına aşkım.
Artık çok geç.
Ayağında ne var? Şeffaf ayakkabı mı var senin? Terlersen görünür yalnız. Ah, ah tut.
Hiç, sadece her şeyi dökmüş bir saniye sonra.
Bak kendine bak bak.
İçeri koydu masanın üstünde.
<laughs> Bak kendine. Ay.
Masanın üstünde duruyor. Ay.
Yürü çek bakalım yürü.
Bugün ne var vlogda?
Ay. <laughs> Ne güzel çekiyorsun. Harika çekiyorsun. Öpücük yolla. Yap.
Abone olmayı unutmasınlar.
Abone olmayı unutmayın de.
Yap.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bak el sallıyor.
El salla kameraya. El salla böyle yap. Tut böyle yap. Bir eliyle de şey yapmaya çalış.
Aa.
Bye.
Bak bak. Oh.
Tamam ver istersen ağır olduysa.
<laughs> Yoruldu.
Sağ ol. Hazırsan gidelim balım.
Gel bakalım.
Biraz ara gaz vereyim dedim.
Arkadaşlar çeneme dolgu yaptırdım. Ama belli değil.
Hoş geldin Mirel. Yemeğe geldik biz de.
Çok güzel bir yerdeyiz şu an. Arzu abla, Dilek'in annesi. Benim annem. Takılmacalar ya, keyif. Ve bu da şeytanın kızı. Ve işte burada da Peppa Pig izleyen ve suyunu içen, içi yanmış. Bir kere ala desene. Ala de ala.
Biraz. Seslen Ala'ya seslen.
Mirel.
Miray Ala'ya seslensene be. Baksın sana. Seslen.
Ala de.
Ala de. Ala de bakacak sana. Ver bana ver diyor. Bak. Bak burada sen varsın.
Dobi ya Dobi.
Allah.
<laughs> Ala de ala. Ala.
Ver hadi ver. Ala'ya verelim kamerasını. Olur mu?
Daha aç. Dişlerin, dişlerin. Aa çok güzel. Dudakların.
Öpücük at.
Bakayım. Kendim beni çekeyim biraz. <gasps> Aa, çok güzel bak. El salla. Mirel böyle yap, böyle yap.
Oyuncağın.
Ha? Yok bir şey yok. İyi sen?
<laughs> Peppa Pig vakti.
Aynen.
Denize doğru gel gel. Mirel. Orada uyur gibisin. Hadi bakalım inşallah. Selam. Dün gece Merve'lerde kaldım. Biliyorsunuz biraz içtik. Şimdi eve geldim. Sizinle öyle bir konuşalım falan istedim. Bayağıdır konuşamıyoruz. Çok fenayım yani. Yüzüm gözüm aşırı şiş olduğu için şapkalıyım. Son zamanlarda olup biten şeylerden çok kısaca bahsedeceğim size. Öncelikle özür diliyorum. İşte geçen hafta video atamadım ve işte hani bu aralar birazcık böyle ağır ilerliyorum, farkındayım. Bir yerden çok hızlı ilerliyorum. Hani başından beri aslında hedeflediğim şeye çok böyle yakınlaşmış gibi hissediyorum. Kendi stüdyom, kendi markam adına. Gerçekten daha önceki stüdyo vlogumda bahsettiğim gibi beni bayağı Bir tatmin eden bir yolculuktayım şu anda. Herkesin kafasında çok önemliymiş gibi bazı soru işaretleri var tabii ki. Paylaşımlarımı azalttım ya da ne bileyim unutuyorum. İşte dediğim gibi video koymayı unutuyorum falan. Bu tamamen durumun biraz profesyonelleşmesi adına birazcık içeriklerimi kıstım. Bir de çok gerçekten yoğun bir tempoda çalıştık. Böyle olmayacak herhalde. Orada bayağı iş yapıyorlar. Bir yandan da gerçekten çok yoğun bir tempoda çalıştığım için hiçbir şeye vakit ayıramamaya başladım. İstanbul'un ikinci şubesi, Arnavutköy şubesi. Gerçekten içine bayılacaksınız eminim. Onunla zaten uğraşırken bir yandan da farklı şehirlerde hala make-up stüdyo açmaya çalışıyorum. İlk muhtemelen şubem Samsun olacak. Şu an için en kesin ve net olan Samsun. Çünkü o okeylendi. O yüzden bu aralar biraz Samsun'a gidip geldim ya da gidip geliyorum falan. İnşallah gidip gelmeye de devam edeceğim. Yani hani sağlığım yerinde olduğu müddetçe bütün şubeleri en azından her hafta olmasa bile ayda minimum 2 kere falan dolaşmayı ve gitmeyi, sizleri de görmeyi istiyorum. Aslında şey tarzında biri değilim yani. İsmimi vereyim, paramı alayım, bitsin gitsin kafasında hiçbir zaman olmadım. Olmam da o benim markam. Kendi başıma kurduğum, büyüttüğüm bir markam ve bu hale getirene kadar ne yaptığımı bilmeyen herhangi birine gözüm kapalı bir şekilde verip arkamı dönemem. Çok şükür inanılmaz tatlı, bana çok güvenen, benim de güvenimi çok hızlıca kazanan insanlarla çalışmaya başladım franchise'larda. Herkes gerçekten çok tatlı. Zaten oldukça seçici davranmaya da çalışıyorum. İşler tamamıyla aslında Ala Makeup Studio İstanbul şubesi nasılsa diğer şubelerde de öyle ilerleyecek. Kıyafetlerinden tutun, kullanılan malzemelerden, oje malzemesinden makyaj malzemesine, kullanılan maskelere kadar öyle söyleyeyim. Tüm şubeler aynı servis ve hizmeti verecek. Merak ettiğiniz sorular olabilir. Aldığınız hizmet ve kalite kesinlikle aynı olacak. Tüm çalışanlar tabii ki benim kontrolümde işe alınacak. Eğer ki İstanbul standartlarının birazcık bile altında kalırsa o kişiyi zaten orada çalıştırmayacağız. Yani hani kesin ve net bir çizgi koruyacağımıza emin olabilirsiniz. O yüzden de çok inceleyip sık dokuyarak böyle çok böyle gergin bir dönem aslında benim için. Çünkü hem İstanbul'daki makyaj malzemelerimi Amerika'dan biliyorsunuz almıştım. Arnavutköy için de Amerika'ya gitmiştik ve Amerika'dan almıştık. Şimdi bütün stüdyolarda malzemelerin aynı olmasını istiyorum. O yüzden de hepsinin aslında Amerika'dan aldığım ürünlerin aynısı olması gerekiyor. Onları temin aşamam var. Yani gidemeyeceğim için onları bir şekilde getirtmem gerekiyor ve bir tane değil yani. Çok fazla almam gerekiyor. Bir sürü iş var yani. Yani her gün aklımı kurcalayan ve her gün beni meşgul eden, kafamı yastığa koyduğumda bile sürekli düşündüğüm durumlar yaşıyorum şu anda. İnanın bana sürekli sorduğunuz sorular benim gündemimde olmuyor. Yani işte siz böyle mesela ilişkimi merak ediyorsunuz, Ahmet nerede diyorsunuz falan. Hayatımda bunlara dair bir problem yok. Gerçekten işimle alakalı çok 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 yoğun bir döneme girdiğim için bundan da asla şikayet etmiyorum. Oldukça mutluyum. Hani böyle çok büyük bir şeye ilerlediğimi görüyorum. Sadece fokuslanmam gereken nokta başka bir şeye kaydı. O yüzden de bu aralar birazcık affınıza sığınıyorum. Beni anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü Samsun'dan sonra 4 şehre daha açacağım. Mutlaka en çok sorduğunuz ve en çok istediğiniz şeylerden biridir. Yani bir tanesi en azından. Muhtemelen çok sevineceğiniz, mutlu olacağınız yerler olacak. Bakalım inşallah bunların hepsini de Kasım ayına kadar tamamlayıp açmak istiyorum. Hani tamamlamak da değil. Baya baya açmak istiyorum. Şu anda onların görüşmeleri Sürüyor. Kafam böyle çok gidik kısacası. Vlog çekmelik aksiyon bile yaratamıyorum hayatımda. Yaptığım tek şey arkadaşlarımla rakı içmeye gitmek falan olabilir. Gündemimde hiç tatil yok şu anda. Zaten yaptım yapacağım kadar tatil. Benim olayım birazcık daha böyle arkadaşlarımla rakı balık olsun, İşte sonra da uyuyalım bitsin kafası olduğu için. Genelde hep Bozcaada'ya gidiyoruz yani. Eğer fırsat bulabilirsek Bozcaada'ya gideriz ama Bozcaada'da da işte bir feribot sırası vardı geçen sefer. Hani ölüm gibi bir şeydi. Bu konuya nasıl geldim onu da bilmiyorum. Ama genel olarak gündemimde böyle çok hareketli bir tatil yok. Şu sıra hiçbir şey yok zaten, hareketliyi de geçtim. Ama bu beni mutlu ediyor yani bu kadar yoğun olmak. Bunların yanı sıra sosyal medyada gösterdiğiniz ilgi sayesinde, her şey sayesinde yani bana olan desteğiniz beni şu anda olduğum yerden çok mutlu hissettiriyor. Instagram'da kocaman bir aile olduk ve her şey o tarafta da harika gidiyor. Yani sadece işin diyorum ya dezavantajı çok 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 iş yapıyor olmam aynı anda. Bir yandan da Bubble Project ve KR ile beraber bir müzik şirketi kurduk. Oradan da kendi imkanlarıyla şarkı çıkaramayan ya da bir şekilde kendini duyuramayan sevdiğim, beğendiğim no name şarkıları şirkete götürüp oradan çıkartma gibi planlarımız var. Eğer kabul ederlerse kendi arkadaşlarımı şirketten çıkartma gibi planlarım var. Aslında çok planım var yani. Oturduğum her an bir şeyler planlıyorum ve yapıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum en azından. Çok yorucu bir dönemdeyim genel olarak. Bağdat Caddesi çok büyüdü. Yani 10 kişi falan çalışmaya başladık ve şubelerle beraber aşırı kocaman bir aile olma yolundayız. O yüzden tabii ki işler büyüyünce dertleri de büyüyor yani. Daimi olarak seninle iletişime geçmeye çalışan herkesin bir şikayeti var. Daimi olarak problem çözmek zorundayım. Annemi işe aldım. Annemi işe aldım dediğim annem bana yardımcı oluyor. Birazcık böyle işte stüdyoda bulunamadığım zamanlarda birazcık kontrolü anneme bıraktım. Yetişemediğim yerlerde annem benim yerime yetişmeye çalışıyor. Aile şirketi de olduk bir anda. Güzel oldu ama benim için çok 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 dediğim gibi yorucu bir dönem yani. Olabildiğince sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Çalışacağım da bu konuyla alakalı bir vlog da çekeceğimi söylemiştim. Böyle detaylı bir şeyler çekeceğim. Bakalım yani önümüzdeki günlerde. Sinir stres yoğunlukla yani ben de. Şu evin yemin ederim size daha hiçbir şekilde tadını çıkaramadım. Yani taşındığımızdan beri zaten daimi olarak bir tadilat içerisinde biliyorsunuz. Şu balkonda 3. kere falan oturuyor olabilirim böyle kendi başıma. Manzaraya karşı falan. Hani oturup of çok güzel evim diyemedim daha yani. Gerçekten diyemedim. Hepsinin bir zamanı var diye <laughs> bekliyorum. Geçen gün bir sinir boşalması yaşadım. Ne olduğunu anlamadığım için de çok da anlamlandıramadım. Böyle durup dururken gözlerimden yaş aktı. Ama o anda kafamdan kötü bir şey de yani hani beni üzecek bir şey de düşünmüyordum. Sadece durup dururken bir anda ağlamaya başladım. <laughs> Sonra aynaya baktım, ağlıyorum. Sonra bu durum bana komik geldi. Sonra kendime ağlamaya <laughs> başladım. Sonra bir baktım çılgınlar gibi ağlıyorum.
Saldım ve hayvan gibi ağlamaya başladım sonra. Sonra bunu sık sık yapmalıyım dedim böyle. Hani hep ağlamalıyım galiba. Böyle arada bir yalnız kaldığımda. Çünkü yalnız kalamıyorum genellikle hiç. Hafta içi ve hafta sonları sadece pazartesileri çalışmıyoruz stüdyoda. Ama benim hani sosyal medya işi de yaptığım için genel olarak hani illa işe gitmem gerekmiyor çalışıyor olmam için. Dediğim gibi hiçbirinden şikayetçi değilim ama işte böyle insan kendine zaman ayıramayınca böyle bazen diyorum ki birinin gelip sana nasılsın, neyin var, bunu nasıl çözebiliriz demesini bile istemiyorsun. Öyle bir noktadayım aslında. Yani öyle bir noktadayım ki o kadar ağladığımda hiç kimse üzülmesin istiyorum beni görüp. Çünkü bu bir dönem herkesin başına gelebilir. İşte çok çalışıyor olabilirsin. Üzerinde çok sorumluluk hissediyor olabilirsin. Ve bunun geçeceğini biliyorsun. Benim o kadar ağlıyor olmam beni bile aslında üzmüyorken, ben sadece orada böyle bir birikmişimi boşaltmaya çalışıyorken ya etrafımda hiç kimse olmasın istiyorum. Çünkü onlar onu anlayamayabilirler. Annem mesela atıyorum. Annem beni o şekilde ağlarken görseydi muhtemelen herhalde bir hafta kendine gelemezdi yani üzüntüsünden. Neyi var kızımın falan. Kızım deliriyor gitgide diye. <laughs> Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Öyle bir durum yaşıyorum şu anda ama çok şükür herkes bana oldukça da yardımcı oluyor tabii ki. İşlerde, güçlerde, arkadaşlarım kafamı dağıtmama çok yardımcı oluyorlar. Ama hafiften de çok hafiften yavaş yavaş kafayı yiyorum. Neyse ki herkes yiyor da çok göze batmıyorum <laughs> yani. Hepimiz yiyoruz diye. İnşallah bu işlerin sonunda böyle bir aydınlığa ve ferahlığa, bir nefes alma durumuna çıkacağız. Her şey çok güzel olacak hepimiz için. Ve ben normal kendi kişisel sorunlarımı dert etmeye devam edeceğim işin sonunda inşallah. Öyle bir noktadayım. Ondan sonra tek sorunum istediğim kıyafetin stoğunu bulamamak olur. O dönemi istiyorum şu an. Aa, çok ağladım size ya. Çok gereksiz ağladım ama iyi de oldu. Arada sizi de bilgilendirmekte, hani böyle bir update demekte fayda var. Ama şunu da şöyle düşünmeyin. İyiyim yani. Gayet iyiyim. Halimden çok memnunum. Hayatımdan çok memnunum. Bu tempodan çok memnunum. Bu şekilde gidecekse, şansım yaver gidecekse bu şekilde hayvan gibi çalışmaya okeyim. Sadece vakitsizlik sorunum var. İnşallah onu da halledeceğiz yavaş yavaş. Şimdi evde bir şeyler yiyeyim. Sonra belki Mirel'le falan tekrar buluşacağız. Moda sahile ineriz diye düşünüyorum. Size ben anlattım mı? Kobe camdan atladı. İkinci kattan. Aşağıdaki kahvecinin tentesine düştü. Şu an kolu alçıda. Parmağı kırıldı yani. Onu da göstereceğim. O kadar salak ki yani. Gözümün önünde böyle alçıyla falan geçiyor. Yemek yiyelim. Gel. Evet, yemek yedim. Şimdi şurada biraz uyuyacağım. <laughs> Buranın yerleri çok güzel oldu bu arada. Şurada ben bayılmak üzereyim. Bir bayılayım ve kendime geleyim, sonra konuşuruz. Şimdi çıktım. Merve ile Moda sahilde biraz dolaşacağız Moda'da. Benim Moda'ya taşındığımdan beri Moda'yı pek dolaşmışlığım yok. Ters mi takıyorum? Yok. Çok daraldığım için bugün dolaşacağım ama. Çok kalabalık.
Rujunu sür tabii, tamam. Evet, hadi devam.
Geliyorum ben, sen yürü. Yürü bakalım. Tut elimi istersen. Ama o zaman yürü.
Yürü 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 biraz. Araba geliyor.
Sahile mi geldin? Aha.
Bak kameraya bak. Miran buraya bak.
Miray bak. Ah. Çiçek topluyor bana. Çimen. Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Dün Mirel'den sonra biraz yorgun düştük. Evde ben eve dönüp bayıldım. Şimdi ne yapıyorum? Bugün günlerden pazartesi ve ben Buse ile buluşacağım. Arnavutköy'ün ojelerini ve tırnak malzemelerini almaya gidiyoruz. Hepsini bugün alacağız. Çünkü artık önümüzdeki pazar günü siz bu videoyu izledikten 2 gün sonra Arnavutköy şubesi açılmış olacak. Çok heyecanlıyım bakalım. İlk defa bir şubem olacak. Daha henüz böyle deneyimlemediğim için gerçekten Bağdat Caddesi gibi olur mu falan, hani bunların hepsini deneyerek göreceğiz bakalım. O yüzden onda bir heyecanı var. Ama mutluyum. Avrupa yakasının daha hareketli geçeceğini düşünüyorum aksine. Onun dışında gözlüğümü beğendiyseniz eğer, ki beğendiğinizi biliyorum. Çünkü daha önce bunun düz renklisini takıyordum ben. Vanity Effect. Hatırlarsanız böyle bir ara her gün o gözlüğü takıyordum. Böyle düz şey camdı. Ben Vanity Effect'in bu gözlüklerini zaten normalde bayılıyorum ama bu yeni serisi. Bozcaada'ya gittiğimde Optika gözlükten aldım. Bu arada Optika gözlük her yere gönderiyordu aynı zamanda. O yüzden kendisiyle de konuştum. Hani gözlük pahalı bir gözlük. En azından bir şeyler yapalım diye. Eğer ki benim ismimi verirseniz size %30 indirimli olarak Vanity Effect'leri verecek. Haberiniz olsun. Zaten normal fiyatını isterseniz önce öğrenin. Sonra deyin ki ben Ala'dan geldim. %30 indirimli alın. Bu gözlükler hayatınızı kurtaracak bence. Yani o Ray-Ban'lerden sonra benim gerçekten her şeyle takıp çıkabildiğim ender gözlüklerden bir tanesi ve kaybetmiyorum da. Çok sevdiğim için. Bugün bolca işimiz var. O yüzden hazır olun. Gidiyoruz. Nedenmiş? Çekiyorum şu an yüz.
Tırnaklarımı sakın çek.
Çekiyorum işte, al. <laughs>
Hayır, saçlarım daha yeni çıkıyor da o yüzden çekmiyorum.
Tamam, çok güzel işte.
Neresi güzel bak.
Harika bir güzellik. Harika bir güzellik bu.
Hala ben bu işe mutfaktan gireceğim.
Arkadaşlar oje almaya geldik. Arnavutköy'ü donatacağız. Svetlana seni de tanıştırayım insanlarla. Beauty Lounge'a gelip randevu bulabilirseniz Beauty Lounge'da da tırnaklarınızı yaptırabilirsiniz. Zaten bizim hocalarımız onlar.
Protez?
Şimdi ne var ne yok alacağız.
Ha, şimdi biz
Asittir, nan asittir, cleanser'dır, akrijeldir.
Svetlanadan randevu aldım.
Aa, neden ya?
Tek tırnağımı yapacak. Sizde yok, sizde yer yok.
Bizde yer yok diye buradan randevu almış. Arnavutköy'ü açıyor bu arada. İnanamıyorum, kendi stüdyo açıyor ve benim stüdyoma gelmiyor.
Şimdi dolu ama neyse.
Bu arada haftaya stüdyo açıyor.
Ama böyle mi böyle mi açayım stüdyoyu?
Haftaya stüdyo.
Tabii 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 tabii.
Ayıp değil mi?
Diyeceksin Svetlana bana dedi. Hayır ya.
<laughs> Gerçekten Ahmet'e sorsan şunlar.
Ay.
Herhangi bir erkeğe bu mu bu mu aşkım? Diyorum ki kocana falan sorsan bu mu bu mu sence diye.
Onlar yoksa şey, kırmızı yap.
Evet.
Hangisi kırmızı?
Ay kırmızı manyakları.
Onlar için hepsi kırmızı.
Kırmızı ve rakı beyaz burada bayağı.
Evet.
Bu pembe nail art için lazım olur bence.
Ay bir şey diyeceğim, ben sevdim.
Rocky Girl.
Sevmedim dersem yalan olur.
Abi your 81.
Pedikür.
Ve biraz da taş.
Güzel güzel yazmışım Svetlana. Yanlış değildir diye düşünüyorum.
Aman.
Bakın Noir'a geldik. Böyle her yere aşırı iyi separatörler yapmışlar. Çok şık olmuşlar. <laughs> Nasıl? Neden bu kadar beğendim?
Beni ilgilendirmiyor. Ben açım.
<laughs> Evet, ben de çok acıktım. Şimdi Zoom'da bir toplantım var. Sonra 3'te tekrar bir toplantım var Zoom'da. Sonra Akasya'ya gitmem lazım. Çünkü yarın bir tane çekim var. Sonra Levent'e gitmem lazım. Başka bir toplantı var. Ve hiçbir şey yemedim. Değişik önlemler alınıyor. Ben ilk defa geliyorum pandemiden sonra.
Bizi yıkayacaklar gibi geliyor şu an.
<laughs>
Üstümüzü falan değiştiriyorlar. Gözümü bağlıyorum. Böyle bıktım ya.
Aşırı derecede cool olmuş. Çok güzelmiş. En favorite restoranımın böyle önlemler alması hoşuma gitti. Bağdat Caddesi Suadiye'de burası. Aklınızda olsun. Şöyle ismini gösteriyorum.
Gelmeyin. Aklınızda olsun, gelmeyin.
Benim bu restoranda en az 8 vlogum var.
Ama gelmediler çünkü yer olmuyor genelde.
Hayır be, nasıl olmuyor? Oluyor. Al işte bak, bomboş. <laughs> Saat 12.
Hemen döneyim, olur mu? Tamam. Herkes çok çabuk aksiyon alabildi bu arada. Teşekkürler tekrar.
Arkadaki o pencerelerin oraya böyle boş çerçeveler atacağız. Bir de böyle kırlent olacak. Biraz daha arka mekanı birbirine bağlaması açısından. Böyle 3 tane farklı ayrı setup'ımız olacak. Biraz daha alt bir tanesi böyle iplerden oluşan kaplara bağlı bir setup. Bir tane böyle daha yukarıdan objeleri astığımız, sizin dekordaki objeleri astığımız biraz daha beyaz ve neon tonlarda.
Evet, şimdi Akasya'ya geldim. Otoparktan yukarı çıkacağım. Size de gösteririm. Yarın bir çekimimiz var Ahmet'le beraber. Onun için kıyafet bakmam lazım. O tonlarda çünkü yok pek. Ne bulacağım onu da bilmiyorum ki. Üf, neyse durun bakalım. Gireyim de. Yani benim 2 çekimim var. Sonra da Samsun'a gideceğim. Buna ne diyorsunuz? Yani şöyle bir topukluyla falan. Bilemiyorum. Yani rahat da bir şey gibi ama. Sevdim ya. Bir hediye paketliği var evet. Ama sevdim. <laughs> Alacağım. Of, çok sıcak. Aldık bir şeyler. Şimdi Levent'e toplantıya gidiyorum. Bab Müzik için. Size ofisimizi göstereceğim. Arabaya biniyorum. Çok yoruldum. <laughs> Evet, ajansa geldik. Burası aynı zamanda, bir dakika. Aynı zamanda benim ajansım. Bab Müziği'nde ofisi. Her şey aynı yerde. Çünkü Bubble Project sonuçta. Yerimiz ve inimiz burası. Zil çalmıyordu en son. Dur. Kim var acaba bu arada? Hiçbir fikrim yok. Kim açacak kapıyı? Heyecanla bekliyorum. Ya da hiç kimse de açmayabilir. Ama biri var görünüyor.
Kimse yok. Kimse yok. Aa vallahi yok. Dur bakayım. Rastgele hemen tak.
Filtre gibi kullanıyorum.
<laughs> Hocam kameraya mı oynadın demin?
Yok be oğlum.
<laughs> Aşksı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Kübra'nın bir görüşmesi varmış.
Merhabalar.
8'de geleceğim demişti. Hayır 8 oldu saat.
AirPods'um çalındı spor salonunda.
Nasıl? <gasps>
Bildiğin bunu aldım şu şeyden içeride. Şimdi şu şifreyi öğrenmem lazım.
Nasıl? Ha, alarm.
Alarm var ya.
Oo, bu araba bizden birinin değil o zaman. Aslında bu Kübra'nın...
Sanki Kemalcan'ın ya.
Evet ya Kübra.
Kemalcan. Bence onu içerideler, bilmiyorlar.
Bence en tepede olabilirler.
<laughs> En tepe.
<laughs> Şurada.
Bilmiyorlar.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Hello.
Çalmıyor şu an.
Tam kapalı diyor.
Tamam o zaman çalmayacak.
O zaman basmıyor.
Tamam hadi. Bir anda yere yatıyormuşum. Geldik.
İçeride de işte. Ses geliyor.
Evet Kübra yukarıda. Şimdi siz gör.
Ha, burada, burada. Merhaba. Where are you? Artık açıyorum.
Yaklaşık 20 dakikadır kapıdayım. Bab müzik toplantısındayız. Şu an demoları dinliyoruz. <laughs> Ve kime klip çekelim, kimi alalım ona bakıyoruz şu anda. İlk alacağımız ismi size soru söylerim.
Demo sessions.
Evet.
Sakalım yok ama sözüm geçer sokakta. Pes etmek yok, inmiyorum ben. Kalemimi kıramadı birileri, beni deneme kefene sığmadı bedenim, yolumuz kedere elime su dökemez arınama. Yolunuz yol değil de sonunuz bok. Kotunuz bol çok ama beyniniz yok. Bronx'ta doğmuş gibi kesme.
Bu kadar.
Aynen.
Ahmet'inkini de söyle, benimkini boş ver yavrum.
Üçüncü de yani aslında biz orada aynı üçüncüsü diğeri devam etsin istiyoruz. Hani ilk ikinci revizede yaptığın gibi. Ahmet'in kısmında da
Ahmet'inkinin saniyesini dur bakalım. Neredeydi o?
Ahmet yazmıştı bana zaten.
Şuranın haline bakın. Evet arkadaşlar, artık bu videoyu kapatıyorum. Durun. Artık bu videoyu kapatıyorum. Bir sonraki video çok güzel bir video olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz, olur mu? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için bu kadar uzun süre teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen beğenin, abone olun. Ve Karya'nın albümünü dinlemek için Bab Müzik YouTube kanalına abone olun. Spotify'dan da dinleyebilirsiniz. Görüşürüz.